Resident Evil 9 Requiem için söylentiler sola sağa savrulurken resmi bir şeyler sonunda doğrulandı. 11 Aralık'ta Game Awards'da Requiem hakkında bir duyuru gelecek ve Geoff Keighley denen dallama yine sahneye çıkıp sizi çok özel bir oyunun premierine götüreceğim diye gazlamaya hazırlanıyor. Bu kısmı artık kesinleşmiş durumda. Gelelim sızıntılara. İlk büyük patlama 4chan kaynaklı ve şaşırtıcı derecede acaba olabilir mi dedirtiyor. İddiaya göre ana karakterimiz Grace Ashcroft'un annesi prologda gördüğümüz şekilde ölüyor. Fakat onun hikayesi burada bitmiyormuş. Çünkü Alisa öldükten sonra sürekli gördüğümüz ve bizi takip eden o korkunç yaratığa dönüşüyormuş. Bu dönüşümün arkasında ise Victor Urechenka ve iki asistanı varmış. Hani trailer'da kapşonlu bir tip vardı ya, işte onun ta kendisi. Leon S. Kennedy de bu oyunda iki farklı bölümde yer alacakmış. İlk bölümde Leon Amerika Birleşik Devletleri adına Victor Urechenka'yı araştırırken Raccoon City'den beri süren karanlık örgüt bağlantılarını çözmeye çalışıyor. İkinci bölümde ise olay tamamen değişiyor. Grace'i kurtarmak için geri dönüyor. Bu detaylar daha önceki büyük sızıntılarla birebir örtüşüyor anlayacağınız. Bu yüzden doğruluk ihtimali bana bayağı bir yüksek gibi geldi. Ve gelelim hepimizin eğer doğruysa hype'tan çığlık atacağı bir diğer habere. Yeni gelecek oyunumuz serinin klasik yüzlerini tamamen dışlamış durumda değil. Claire Redfield oyunda ufak rollere sahip olacağı söyleniyor. Jill ve Sherry ise sadece isim olarak geçecekmiş. Ama Claire ile Leon'un 30 yıl sonra yeniden Raccoon City'nin harabelerinde karşılaşma ihtimali bile topluluğu şimdiden hype'tan çıldırtmış durumda. Boss tarafında ise bir festival var. Toplam 6 adet boss'umuz varmış. 3'ü Grace'in, 3'ü Leon'un campaign'inde olacakmış. Licker, G-Type ve Drain Deimos'un daha bozulmuş, daha grotesque halleri geri döneceği söyleniyor. Yeni virüsün adı Elanthropus ve Mold ile Progenitor karışımı bir yapı taşıyor. Bazı kurbanlar insan formunu korurken bazıları tamamen aklını kaybetmiş yaratıklara dönüşüyormuş. Gelelim <laughs> GameStop skandalına. Deluxe Edition listesinde bir süreliğine Rose Winters içeriği görünüyordu. Kostümler, filtreler ve hatta iki farklı ek hikaye senaryosu. Hepsi daha sonra kaldırıldı ama internette biliyorsunuz bir şeyi kaldırmak çok da kolay değildir. Bu da başka bir söylenti. İkinci oynanabilir karakteri Leon olarak gösteriyorlar ama aslında Rose Winters olacak iddialarını bir tık güçlendiriyor gibi. Campaign süresi yaklaşık 18 saat olacağı söyleniyor. Bu da Resident Evil gibi bir oyun için oldukça büyük bir ölçek. Buna ek olarak Mercenaries benzeri bir mod ve Connections örgütünün geri dönüşü oyunun D boyutlu bir enfeksiyon felaketine bağlanacağını da gösteriyor. Kısacası Requiem Resident Evil evrenini hem köklerine bağlıyor hem de bambaşka bir yöne doğru itiyor. Eğer ki Resident Evil ve oyun belgeselleri videolarından hoşlanıyorsan kanalıma abone olabilir, uzun videolarımıza göz atabilir ve haftaya gelecek olan Resident Evil Requiem'den önce bütün Resident Evil evreninin hikayesini derleyip toparladığım devasa video için kanala abone olabilirsiniz.